Lenf nodları vücudumuzda yaklaşık 700 ila 1000 civarında lenf nodu vardır. Her bir lenf damarı en az bir veya birden fazla yolu üzerinde bulunan lenf nodlarına lenfayı drene eder. Lenf nodları vücudumuzun bazı bölgelerinde daha fazla sayıda bulunur. Boyun bölgesinde, koltuk alt dediğimiz aksilla bölge, aort etrafında bulunan abdomen bölgesinde ve inguinal bölgede çok daha fazla sayıda lenf nodu vardır. Lenf nodları lenfa, lenf damarları aracılığıyla lenf nodlarına gelir. Lenfa burada süzülür, dinlenir, sonra başka bir lenf damarıyla tekrar merkeze doğru yönlendirilir. Biz lenf nodlarını şuna benzetiyoruz. Lenf nodları uzun bir yolculuğa giderken, Ankara'ya giderken, Erzurum'a giderken nasıl yol üzerinde bulunan tesisler vardır. O tesislere gireriz, arabamızın karnını doyururuz, kendi karnımızı doyururuz. Uykumuz varsa biraz uyuruz, çay içeriz uykumuz gitsin diye. Ya da tuvalete gideriz, yemeğimizi yeriz. Orada bir dinleniriz, bir ferahlanırız. İşte lenf nodları da aynı lenfanın gelip dinlendiği, süzüldüğü ve içindeki zararlı maddelerin arındırıldığı bir oluşumdur. Lenf nodlarını ayrıca biz kolluk kuvvetlerine benzetiyoruz. Nasıl ki jandarma, polis, kolluk kuvvetleri bizim rahat, huzurlu bir hayat yaşamamız için fonksiyonları varsa, lenf nodları da özellikle lenfanın içindeki bu mikroplar, kötü antijenler, kanserlerin süzülmesinde çok önemli fonksiyonu vardır. Hatta lenf nodları bu kanserleri hücreleri süzdüğünde kanserler bazen bu lenf nodlarına yerleşir. Kanser süzmesi nedeniyle kanser lenf nodunda büyüyebilir. Lenf nodları özellikle muayenesi çok önemli. Eğer biz mesela şurada nodus jugulodigastricus var. Eğer şuradaki lenf nodunu biz elimizle palpe ettiğimizde büyüdüğünü hissedersek hemen tonsillit mi olduk diye düşünebiliriz. Ya da kadınların en sık görülen kanseri meme kanseri. Özellikle meme kanserinde aile hekimliğinde aile hemşireleri her bayana memesinin muayene etmesini önerir. Koltuk altı muayenesinde eğer herhangi bir lenf düğümünde büyüme gördüğünde bir bayanda önce ne düşüneceğiz? Hemen bir efendime söyleyeyim meme kanseri var mı diye düşüneceğiz.
Lenf nodlarının büyümesi bize birçok şeyin habercisi olabilir. Mesela inguinal bölge lenf nodlarını muayene ettiğimizde acaba ürogenital sistemle ilgili bir sorun veya bir sıkıntı var mı diye düşünmemiz lazım. Boyun bölgesindeki, koltuk altı bölgesindeki ve inguinal bölgedeki lenf nodları çok güzel elimizde palpe edilir. Ama abdomen bölgesindeki ve toraks bölgesindeki lenf nodlarını elimizle muayene edemiyoruz. Hekimlik mesleğinde sadece ikinci sınıf için değil, üçüncü sınıf ve stajlarda, bütün gittiğimiz her stajda bu lenfatik sistem karşımıza çıkacaktır. TUS sınavları dahil, ÜSM sınavları dahil her sınavda karşımızda olacaktır. Mesleğimizin 35. yılında bile bu lenf sistemini bilmek çok faydalı olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bunu özellikle ikinci sınıftaki hallederseniz çok rahat edersiniz.